Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Eski Survival serisini bitirdim ve yeni bir Survival serisine başlıyoruz. Diğerinde kuralları bozdum ben. <laughs> Maalesef. Öyle kötü bir şey oldu. Bir tane modern ev yaptım ve böyle eşyalar koydum. Gayet de güzel oldu. Şimdi ağaç kesmeye başlayalım. Bu seriden ne yapacağız? Şu gördüğünüz evin aynısını bir tane daha yapacağız. Şimdi bu şeyde oynamak istiyorsanız neydi? İşte dünyada bunlar olmayacak. Ee, set kodu yedi yüz otuz altı yedi yüz otuz altı. Yalnız da burası çıkar. Evet, böyle çok iyi, kendim yaptım. Bu evin aynısını yapmaya çalışacağız. Ve ileride clay'ler var. Ne var yani? Çöl var. Aynı çölü. Ne lan? Ne denir? Bataklık biyomu var. Oradan clay toplayacağız. Zaten evin yüzde doksanı, hatta hepsi clay'den yapıldı. Çatısını odundan yapabilirim. Bir de Eyfel Kulesi yapmayı düşünüyorum ya da özgürlük anıtı olabilir, herhangi bir şey. Şöyle ben az bir şey, otuz kırk tane falan filan toplasak yeter artar buna. Taş deseniz dolu zaten etraf. Şimdi bu seride şeyler var. O evi yapmadan bitirmeyeceğim ya da iki defa ölürsem seriyi bitireceğim. Diğer seride toplam üç defa öldüm. Nether'da ve iki defa da Lav'dan öldüm. Hem sıkıcı olmaya başlamıştı o seri. Nedense iyi gidemedim. En son çiftlik yaptım, bıraktım. Bu seri daha iyi olacağını inanıyorum. Çünkü daha güzel. Hem haritası hem de gidişatı öyle olur herhalde. Evet. Ben video harici burada durmadan böyle kuş, birchwood var. Ağaç. Durmadan böyle bu etrafları temizlerim ben. Şunları alalım. Ve gayet dümdüz muhteşem bir alan çıkar ortaya. Şimdi şöyle şu ağacı da kırdıktan sonra bitsin artık, bu kadar fazla odun yeter. Taş toplayalım sonra. Hop. Nedense bu şey dünyada bir sorun var. Bakın mesela şunu kıracaksınız ya, bak. İki arkası da gözüküyor fark ettiyseniz. Öyle bir sorun oluyor. Bazen bir şeyler kırarken kafanız karışabilir. Galiba dünyayla alakalı. Şöyle güzel bir ev yaptım. İnternetten baktım, kendi yapım değil. Şuradaki Creeper'ı da almazsam içim rahat etmez.
Korkuyorum da patlarsa ev gidecek. Düzeltiriz aslında. Hadi be. Dans etmene bakamayacağım senin. Dans etmene bakamayacağım senin. Geber. Evet. Şimdi geldik. Ne yapacağız? Crafting table. Hmm, nelerimizi koyalım? Bunu koy. Bunları koy. Bunları da al. Ne yapacağım? Taş toplayalım biraz. Allah'tan taş olarak hiç sıkıntımız yok. Creative modda yaptım evi. Yani G F'de Survival'da yapmadım. Şimdi bayağı bir taş lazım bize. Taş. Yani hiçbir şey de yokmuş burada. Dur biraz mantıklı yerden kıralım. Şu evi de yaparken tam sınıra denk geldi. Hatta biraz da patlattım, tam değiyordu. Vallahi son anda yırttık. Şöyle alalım buraları. Buradan bir tane maden giriş yaparım ben. Birinci bölüm. Nether'a gideriz. Bu sefer Nether'da korkmayacağım artık. <laughs> Bir kere korktum, başıma gelenleri biliyorsunuzdur. Lap diye kas kes mi diyor, kas mı deniyor, ne ders deniyorsa ondan kaçayım derken lava coppaladık. Şunu ben bir kırayım. Don't, don't. Bir de Need for Speed serisine başladım. Daha bugün çektim. Bundan önce çektiydim. Şunları da yiyelim. Şimdi kömür gördüydüm ben de yine. Oba. Şimdi kazalım. Bu kadar mıydı lan? Bitti lan. <laughs> Kömür bir yokmuş. Aa, burada var. Aha daranza. Oy, lazım bunlar. Sonra yemek toplayalım. Sonra clay. Ev yapma derdimiz yok. Ama ev yapacağız. <laughs> Öyle bir şey de var. Her şeyi taştan yapmamız gerek çünkü böyle de zaman alıyor kırması. Baksanıza. Altı tanecik şeyi kıramadı. Tamamdır. Buraları ben düzeltirim. Buraya bir tane tarla, çiftlik vesaire şeyler yaparız. Hop. Şimdi bir tane daha chest.
Şimdi iki tane fırın yapalım. Zaten iki tane yetiyor. Şimdi kaç tane var? Oo. Yap gitsin. Lazım. Şimdi evin dekorasyonunda önem vereceğim. Neyse şimdi şöyle uyduruk bir şekilde koyalım. Yemek yok. Şimdi bize cıbıh lazım. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Yemek nok yani yemek avı diyecektim. Sıkıntı. Şöyle dünyaya havadan bakalım. Şimdi hop. Heh. Şurada bataklık var. Gözükmüyor aşağıdan. Burada evimiz var. Resmen dört duvarlık bir koca şeyin arasına ev yaptık. Gayet iyi oldu. Şu kapıları ama yapamayacağız. Çünkü bunlar ne odundan da. Farklı bir odundan yapılıyor. O odun da burada yok. Uyuyalım. Uyuyalım. Ha bir de şunlar için neydi? Ha şey Nether'a gideceğiz. Gideceğiz. Bu da üst katı. Çatı katı yapmadım. Yapmak istemedim. Şurada balkonu var. Teras. Bunlar öylesine görüntü. Acil zamanları küt diye atlayacaksın. <laughs> Şimdi ne yapalım? E şimdi her şey de var. Yemeğimiz var vesaire. Onlar var. Bir şey de yapamıyoruz. Şunu öldüreyim. Geber lan. Şimdi demir lazım bize. Direkt madene gidelim. Şurada bir maden girişi var diye hatırlıyorum. Aynen. Evet tamam, sorun yok. Bir anda torç. Hop. Ha, o ne lan elindeki? Kürek. Küreği verirsen bir zahmet. Vermedi lan. Merhaba amcacım. Aleykümselam. Allah. Lan cüce bir git ya. Vallahi bunları öldürmek de zor. Bir kere sadece ben durmadan iki üç defa şunun yüzünden öldürdüm. Seni gidi fındık kıran. Tamam, kömür sıkıntımız yok. Kıralım şunları.
Oh, şimdi şöyle etraflarda bir şey var mı? üç tane demir bulsak aslında bir tane kova yapabiliriz. Lazım çünkü. Hemen tarım yapmak istiyorum. İlk günden <laughs> biraz lüzumsuz olacak ama yani saçma olacak. İlk bölüm tarım. Neyse biraz taş toplayalım. Hmm, dur. Şurada bir aydınlatalım. Abo bayağı da gidiyor. Diamond bulamıyoruz ilk bölümden. Tarihe geçeriz lan. Biraz aşağı daha inelim bakalım. İneceğine pek inanmıyorum. Abo bir sürü de şeyimiz torçta oldu. Tamam ya, sıkıntı yok kömür olarak da. Şimdi yukarı çıkalım. Şunları alalım. Yemek lazım bize ya. Oy oy. Kanalımız adı da değişti. Haberiniz yoksa. Ama nedense bir hata var. Ad falan filan hiç değişmemiş olarak gözüküyor. Ben de şu an değişmiş olarak gözüküyor ama sizde gözükmüyor. Galiba yani. Bazılarınızda gözüküyor da olabilir. İnşallah o yakın zamanda düzelir. Düzelmezse sıkıntı. Bu seride şey yapacağım. Mesela ev o kadar lüks, gerçekçi. İçinde gerçekçi dekorasyon yapacağım. Mutfaktır vesaire, yatak odası. Öyle ayrıntılar yapacağım. Cağım. Diyeceğim de demir bulamadım ya. Allah. Neyse. Şimdi yemek yapalım. Yemek yapalım ne ya? Bulalım. Nasıl?
Hop. Başka yok. Bundan düşüyordum. Buralarda böyle sıkıntı. Sıkıntı büyük. Hay kaz geç işte ya. Ha bir de şey. Buna geldiğinizde direkt buradan spawn olmuyorsunuz. Spawn noktasını göstereyim. Tam şu ilerlerde spawn oluyorsunuz. Tam şu şekilde. Sol tarafınıza döndüğünüzde şöyle kocaman dağların arası. Hatta burada bir tane bal kabağı var. Onu da alayım ben. Bal kabaktan da anlayabilirsiniz. Ya da buralarda yapabilirsiniz. Çünkü düzlük alan gayet de güzel, iyi. Şimdi burada ganimet çok. Şu taşları da alayım lazım. Şöyle alalım. Güzel. Tın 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 ötüp duruyor şurada, vallahi gıcık ediyor beni. Şöyle ilerleyelim biraz. Hop inek. Ha, tam şurada bak. Tam şu üç tane taşın olduğu yerde spawn oluyorsunuz. Solunuza döndüğünüzde ileride o bal kabağından da anlayabilirsiniz. Şimdi demir bulsak iyiydi ya. Kova yapardık. Kova yapardık da neyse ya, ikinci bölümü bırakalım. Ben hmm, demir bulurum. Farm yaparız. Çiftliğimiz yani. Neyse işte başlarız çiftlik farm yapmaya. Tamam. İlk bölümde bu kadar olsun. İlk oynanış oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.